Merhaba arkadaşlar, bugün laptopumuza ikinci hard diskimizi takmak için aparat alacağız. Ben siparişi bir ay öncesinden verdim ve bugün yirmi altı Şubat iki bin on beşte sabah saatlerinde elime geçti diye duygusal bir konuşma yaparak geçiyorum. Aldığımız ürün budur. altı dolardır. Ee, Türkiye'de de var. Alabilirsiniz. elli iki liraya var. Vatan bilgisayarda. Gitti gidiyor da almak isterseniz bazı kullanıcılardan otuz iki liraya kadar bulabilirsiniz. O da kargo dahil değil galiba. Dahil olanları da var. Onlar biraz daha pahalı. Aldığımız ürün bu arkadaşlar. Bugün elimize geldi. Ve memnunum. Takıyorum, kullanıyorum. Gayet iyi ürünümüz. Burada açıklamalar var hangi bilgisayar. En önemli o işlerden biri de bunun on iki nokta yedi inç mi ya da dokuz nokta yedi milim mi? İnç yanlış oldu, milim mi? Ben bunu çıkarttınız, hard disk değil de D V D'niz, D V D'nin yerine taktığınız için D V D'yi çıkarmanızı ve metreyle ölçmenizi. Ben ölçtüm, on iki nokta yedi milimdi ve öyle sipariş veriyorum. dokuz nokta yedi verirseniz ne olur derseniz hiçbir şey olmaz. Aynı portlar geçerli. Sadece bir boşluk kalır. Onu da kağıt sıkıştırmayla çözebilirsiniz. Ama on iki nokta yedi ise on iki nokta yedi. Daha ince bir laptopunuz varsa dokuz nokta yedi, onu ölçerek sipariş ederseniz daha iyi olur sizin için. Ee, bir ayda geldiğini söylemiştim. Dediğim gibi yani elli iki lira vermektense altı dolar on beş lira gibi civarı bir parayla bu işi kurtarabilirsiniz. Bir de deneyim olur. Ee, AliExpress kullanmak için. İlerleyen zamanlarda AliExpress anlatacağım. Şimdi niye burada, e, mağazaya ziyaret et diyor ya. Niye gözükmüyor diye sorarsanız bu ürünü satıcı kaldırmış. Ben aldıktan sonra elindeki stoklar tüketti. Ee, AliExpress'e gireceğiz. Yani genelde doksan beş üzeri ve yıldızı dördün üzerinde olan satıcılara güven olabilir. Bu da özellikle ve hangi seviyelere baktığınızı tüm şeylerle uyumlu.
Aynen iki bin nokta. Aynen bu ürün geliyor. Ön panel gelmiyor. Ön panel içinde kendi D V D'niz çıkan kapağı çıt diye çıkartarak buraya güzelce monte edebilirsiniz. Hard diskimizi bu bölgeye yerleştiriyoruz. Gayet şık. Burada nasıl takılacağı yazmış. Aynen bu şekilde. D V D'mizi çıkartıp gösterildiği gibi hard disk aparatımızı takacağız. Dediğim gibi on iki nokta yedi inçlik bir laptop aparatı. Ona dikkatinizi çekerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olursanız sevinebilirim, sevinmeyebilirim. O benim Abbas bu halime bağlı. Ee, bu videonun kurulumunu nasıl takılacağını ilgili videoda gelecek. Aynı günde gelebilir. Başka günlerde de gelebilir. Ee, güzel zamanlarımız olacak inşallah. FEYK T V kanalımızın adı altında. AliExpress'ten bağlandık, bildirdik. Kutumuzu aldık. on iki nokta yedi milimetre diye S S D de takılabilir. En önemlisi bu. S S D, iki S S D takarsanız ya da laptopunuzun diskine bir S S D, diğerine de beş yüz gigabaytlık, bir gigabaytlık hard disklerinizi takabilirsiniz. Eğlenceli anlar dileriz. FEYK T V sundu galiba. Bay bay.